Günümüzden 70 milyon yıl önce Geç Kretase döneminin Maastrichtien aşamasında Madagaskar'da yaşadı. Boyu kol kadardı ve kuşlarınkine benzer kanatları vardı. Onun adı Rahonavis'ti. İsminin anlamı bulut, tehdit kuşu demekti. Rahona, bulut ve tehdit anlamlarına geliyordu. Avis ise Latince'de kuş anlamına gelirdi. Özel ismi Rahonavis ostromi, John Ostrom'un şerefine verilmişti. Rahonavis'i keşfedenler başlangıçta ona Rahona ismini verdiler. Ancak Rahona isminin zaten bir Limantirit güvesi cinsine atandığını öğrendikten sonra adını değiştirdiler. Rahonavis'in fosilleşmiş kalıntıları ilk olarak 1995'te Sani ve Antananarivo Üniversitesi'nin Berivato köyü yakınlarında ortak bir keşif gezisi ile Madagaskar'daki Maevarano formasyonundan çıkartıldı. Bu bölgedeki jeolojik oluşumların çoğu yoğun otlar ile kaplıydı ve bu da fosillerin bulunmasını zorlaştırıyordu. Ancak yamacın bir kısmı ateşe maruz kaldı ve dev bir titanosaurid dinozorun kalıntıları ortaya çıktı. Titanosauridin kazısı sırasında paleontologlar dinozorun kemikleri arasında bir fosilin daha olduğunu fark ettiler. İşte burada Rahonavis'in kemiklerini keşfetmişlerdi. Bu yüzden Discovery Channel'ın Dinosaur Revelation belgeselinde bir Rapetosaur'un üzerinde seyahat ederken
Sitting Rahonavis from his safe perch.
BBC'nin Planet Dinosaur belgeselinde ise bir Rapetosaur leşi ile beslenirken tasvir edilmişti. Uzunluğu 70 santim, yüksekliği ise 25 santim olabilirdi. Birçok cinse benzer özellikler taşıyordu. Dromaeosauriдлerinkine benzer oraklı pençeleri, avyan dinozorlarınkine benzer kanatları vardı. Bu durum hangi familyaya konulacağı hakkında sorulara neden oldu. Son araştırmalar Rahonavis'in avyan bir dinozor grubu olan Paraves kladına dahil etti. Uçma konusuna gelecek olursak, Rahonavis'in çoğu paleoartında uçuş pozisyonunda gözükse de uçabileceği tam net değildir. Tüy topuzları içeren ön kol malzemesinin iskeletinin geri kalanına ait olduğu konusunda bazı şüpheler bile var. Bazı araştırmacılar Rahonavis'in bir Dromaeosaurid'in iskeleti ile birleşmiş bir kuşun ön ayaklarından oluşan bir kimerayı temsil ettiğini ve Rahona'yı bir nomen dubium olarak tanımladığını öne sürmüştü. İlkel kuş Vorona berivotrensis'in yakınlardaki keşfi en azından bir karışıklık olasılığının tamamen dışlanamayacağını gösterdi. Bununla birlikte orijinal tanımlayıcılar da dahil olmak üzere diğer birçok bilim adamı Rahonavis'in kanat kemiklerinin iskeletinin geri kalanına çok yakın olduğunu öne sürerek kalıntıların tek bir hayvana ait olduğunu iddia etti.
Archaeopteryx'e kıyasla büyük ve sağlam olduğunu belirterek Rahonavis'in muhtemelen uçabileceğini ve bu gerçeğin belirgin tüy topuzlarıyla birleştiğinde daha büyük ve daha güçlü kanatlara sahip olduğunu ileri sürdü. Rahonavis'in paleoprofil dosyası bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.